Bugün başarıya giden yolda hem bir hedef olabilen hem de ironik şekilde en büyük engellerden birine dönüşebilen bir konuya yakından bakacağız seninle. Mükemmelliyetçilik.
Evet.
Elimizdeki kaynak da oldukça özel. Cüneyt hocamızın öğrencileriyle her sabah, evet her sabah saat 6'da yaptığı online koçluk derslerinden derlenen notlar.
Hı hı. Çok değerli notlar onlar.
Bu notlar üzerinden mükemmel olma çabasının aslında ilerlemeni nasıl sekteye uğratabileceğini konuşacağız.
Evet.
Temel fikir aslında şu, hayatta sorunlar kaçınılmaz. Önemli olan bu sorunlara takılıp kalmak yerine hedefe odaklanabilmek. Yani bir nevi sorunlarla beraber yürüme sanatı üzerine kafa yoracağız.
Bu gerçekten de ilginç bir paradoks aslında. Yani mükemmeli istemek kulağa ilk başta çok olumlu geliyor, motive edici değil mi?
Tabii ki.
Fakat işte o sabahın erken saatlerindeki seanslardan çıkan notların da altını çizdiği gibi, hani o meşhur laf vardır ya, mükemmel iyinin düşmanıdır.
Evet, evet.
Mükemmel koşulları beklersen, o ideal anı beklersen, çoğu zaman hiç başlayamama riskiyle karşı karşıyasın. Özellikle de bu tür koçluk seanslarında, yani hedef odaklı çalışmalarda bu konunun sıkça gündeme gelmesi şaşırtıcı değil.
Kesinlikle. Bu notlarda benim dikkatimi çeken harika bir benzetme var. Arı gibi olmalıyız, görev odaklı olmalıyız.
Hı hı.
Yani arının engelleri sanki hiç umursamadan doğrudan çiçeğe gitmesi, bu basit gözlem başarı için nasıl bir stratejiye işaret ediyor olabilir? Sadece işine bak demek mi bu?
Ondan biraz daha fazlası aslında. Bu görev odaklılık ilkesini çok somut bir şekilde anlatıyor.
Nasıl yani?
Şöyle düşünelim. Arı rüzgarı hissetmiyor mu? Ya da yoluna çıkan bir yaprağı hissediyor elbette. Ama enerjisini onlarla savaşmaya harcamıyor. Hedefi çok net. Çiçek, nektar, polen. İşte notlarda vurgulanan da tam olarak bu. Başarılı insanlar sorunların varlığını inkar etmezler. Tabii ki farkındalar. Ama zihinsel ve duygusal enerjilerini o sorunların içinde kaybolmak yerine hedefe ve olası çözümlere yönlendirirler.
Anladım.
Başarılı insanlar sorunlara takılmak yerine hedeflerine kilitlenirler. Notu işte tam da bu enerji yönetimini, bu odaklanmayı anlatıyor. Sorunlar var, evet, ama onlar hedefin kendisi değil, yolun bir parçası sadece.
Bu görev odaklılık meselesi tamam ama notlarda bir de ilk bakışta biraz kafa karıştırıcı olabilecek bir ifade var. Diyor ki, Süreç mükemmel olmasa da devam ettiğimiz sürece mükemmel sonuca ulaşılabilir.
Evet.
Şimdi süreç kusurluysa, inişler çıkışlar varsa sonuç nasıl mükemmel olabilir ki? Bu biraz çelişkili değil mi? Notlar bunu nasıl açıyor?
Aslında bu başarının doğasını anlamakla ilgili bir durum. Başarı dediğimiz şey genelde böyle dümdüz, pürüzsüz bir çizgi değil.
Değil, evet.
Tıpkı o sabah seanslarına katılan öğrencilerin de muhtemelen deneyimlediği gibi inişler, çıkışlar, zorluklar var. Notlar bize şunu hatırlatıyor aslında. Dışarıdan baktığımızda ne kadar kolay başarılmış gibi görünürse görünsün, her hedefin arkasında genellikle görünmeyen bir mücadele, hatalar, belki geri adımlar vardır.
Hı hı.
Her şey dışarıda göründüğü gibi kolay ve rahat değildir. Güzel şeylerin mutlaka zor süreçleri vardır ifadesi tam da bu gerçeği vurguluyor.
Yani mükemmel sonuç derken?
Buradaki mükemmel sonuç, kusursuz bir süreçten geçilmiş olmasını değil, tüm o zorluklara, tüm o pürüzlere rağmen hedefe ulaşılmış olmanın getirdiği o tatmini, o başarı hissini ifade ediyor olabilir. Belki de asıl mükemmellik, o yolda kalma iradesinin kendisinde yatıyor. Vazgeçmemekte.
Anlıyorum, anlıyorum. Peki tamam, bu fikirler güzel de biz bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? Yani notlardaki o tavsiye, küçük sorunları kafamıza takmayıp mükemmelliyetçi olmamalıyız. Bu sorunlarla beraber yürümeyi öğrenmeliyiz diyor ya.
Evet.
Bu sorunlarla beraber yürümek tam olarak ne demek? Yani ne bileyim, sorunla el ele tutuşup parkta dolaşmak gibi bir şey mi? Şaka bir yana günlük hayatta nasıl uygularız bunu?
Parkta dolaşmak olmasa da belki bir tür dans etmek gibi diyebiliriz.
Dans etmek.
Evet, yani bu sorunları böyle karşında duran aşılmaz bir duvar, bir düşman gibi görmekten çıkıp, yolculuğun kaçınılmaz doğal bir parçası olarak kabullenmekle ilgili biraz.
Kabullenmek.
Ama bu pasif bir kabulleniş değil, onu vurgulamak lazım. Aktif bir adaptasyon süreci. Yani evet bu sorun var ve ben hedefime doğru ilerlerken bu sorun da benimle birlikte geliyor. Peki ben bununla nasıl ilerlerim diyebilmek.
Anladım. Yani onun yok saymak değil.
Kesinlikle değil. Mükemmel planı, mükemmel zamanı, mükemmel koşulları beklemek yerine eldeki durumla, mevcut sorunlarla birlikte hareket etmeye odaklanmak. Notlardaki her şeyde mükemmelliği ararsak başarıda zorlanırız uyarısı da tam buraya oturuyor işte. Odağını mükemmellikten ilerlemeye kaydırdığın anda başarı ihtimalin de artıyor.
Çok net anlattın. O zaman özetlersek Cüneyt Hoca'nın bu sabahın erken saatlerindeki koçluk notlarından süzülen temel ders şu galiba. Başarının sırrı kusursuzluk peşinde koşmakta değil, o kaçınılmaz sorunlara rağmen hedefe kitlenip yola devam etme becerisinde yatıyor.
Aynen öyle.
Belki de o seansların tüm özeti şu sloganda gizli. Mükemmel değil, sürekli ilerle.
Çok güzel özetledin.
Ve belki tüm bunların üzerine senin içinde üzerinde düşünecek bir kapı aralayabiliriz. Acaba bu bahsettiğimiz sorunlarla beraber yürüme becerisi sadece hedeflerimize daha kolay ulaşmamızı sağlayan bir araç mı?
Hmm.
Yoksa bu süreç, yani o kusurluluğu kabul edip onunla birlikte yol alma çabası bizi farkında olmadan daha dayanıklı, daha esnek, belki de daha bilge insanlar haline mi getiriyor? Mükemmel olmama halini kucaklamak, kişisel gelişim yolculuğumuzda hedeflerin de ötesinde bize neler katıyor olabilir? İşte bu da üzerine düşünülecek bir soru belki de.